Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber G T A beşi Çince'den İngilizceye nasıl çevireceğiz onu göreceğiz. Biliyorsunuz bu G T A beş Çince oluyor. Bunu düzelt, düzeltilmiyor yani. Bunu hep herkes oyun hatası falan sanıyor. Bunun neden olduğunu söyleyeyim. Oyunu Çinli bir firma kırdığı için Çinli görüyorsunuz. Ya bu kesin değil, ben öyle tahmin ediyorum. İlk başta buraya çalıştır yazıyorsunuz. Eğer bilgisayarınız İngilizce ise run yazıyorsunuz. Buraya Re-, regedit yazıyorsunuz. Tamam, aç işte. Burada heykel local machine bölümünü açıyorsunuz. Burada software kısmını açıyorsunuz. En aşağıda WoW altmış dört otuz iki node diye bir yer var en aşağıda. Onu açıyorsunuz. Ve buraya çekiyorsunuz şunu. Sonra burada Rockstar Games yazıyor. Onu açıyorsunuz. Burada Rock, şey, Grand Theft Auto beş yazıyor. Burada Language yazıyor. Buraya normalde burada Z H T C mi öyle saçma sapan bir şey yazıyor. Bunu tıklayıp buradan bu şekilde N U S diye çevirdiğiniz zaman dil otomatik olarak İngilizce oluyor. Hatta ben hemen size göstereyim. Ben niye kişiselleştiri açtım bilmiyorum. Ee, bunu şu an bu Bandicam'da kaydediyorum, o yüzden bunu açamayacağım. Ama olduğunu söyleyeyim yine de. Ee, arkadaşlar bu, bu kadar bir e, nasıl yapılır videosuydu. Bundan sonra videoda görüşmek üzere. Ayrıca size bir şey söyleyeceğim. iki yüz abonede yine bir çekiliş olacak. Her yüz abonede çekiliş yapacağız bine kadar. Yani güzel olacak. Ee, bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.